Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 29 Şubat 2024 Perşembe gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videomuzla beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat 21.30'dan sonra anında Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere anında Süper Loto sonucunu aktarmaya çalışalım. Ekranda şanslı 6 adet numaramız görüyorsunuz. Bu şanslı 6 adet numaramız 7, 20, 37, 40, 41, 46. Bunlar bizim 29 Şubat 2024 Perşembe günkü Süper Loto oyunda talih numaralarımız. Bu numaralardan 2, 3, 4, 5 ve 6 bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğüne ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto oyunu kolon bedeli baktığımızda 10 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulaması üstünden oynayabilir. Kazandığınız ikramiyelerinin tutarlarını yine buralardan kolaylıkla kontrol edebilirsiniz. Görüyorsunuz 1 ile 10 arasından bir numara çıkmış. 10-20 arasından numara yok. 20-30 arasından bir numara. 30-40 arasından yine bir numara var. 40-50 arasından tam 3 tane numara çıkmış ve yoğunluğu burada. 50-60 arasından herhangi bir numara çıkmamış. Bu şekilde bir dağılım olmuş Süper Loto'da. Biliyorsunuz Süper Loto oynamak oldukça basit. 1'den 60'a kadar 6 tane numara işaretliyorsunuz. Bu 6 numaranın hepsini bildiğinizde büyük ikramiye kazanabiliyorsunuz. Bunu sizlere aktaralım. Tabi alt sayı gruplarından da bildiğinizde en az 2 bildiğinizde dediğimiz gibi ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Süper Loto çılgın sayısal loto ile birlikte en yüksek ikramiye veren iki tane şans oyundan birisidir. Zaten en çok oynandığı için de ikisi en yüksek ikramiye veriyor. Kolon bedelleri de yüksek. Yarın saat 20'de tekrardan 10 numara çekiliş sonucuyla karşınızda olacağız. Umarım 29 Şubat 2024 Perşembe günkü Süper Loto oyunda istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.